Merhaba, saat 5. İlerleyen saatlerin hava durumuna hep beraber bakalım istiyorum. Sabah saatlerinde Ege ve Marmara bölgesini yoğun şekilde etkileyen yağışın şu saatlerde İç Anadolu bölgesinde de kuvvetli şekilde kendini gösterdiğini söyleyebilirim. Ankara ve Eskişehir merkezleri dahil birçok yerinde kuvvetli yağışlara rastlanılabilir şu zamanda. Bir de şunu göstermek istiyorum. Ankara'da, Ankara'nın merkezine yakın bir yerde aslında bir fırtına poligonu var. Aynı zamanda çok şiddetli gök gürültüsü, yıldırım ve şimşekler de görünüyor. Tabii ki burada yeşil bir poligon var fakat bu poligon mor olsaydı eğer daha kuvvetli bir rüzgar tabii ki ve aynı zamanda çok şiddetli fırtına, dolu riskinden bile söz edebilirdik. Şu anlık sadece kuvvetli rüzgar olarak size aktarmak istiyorum. Peki yağmurun Ege'deki durumu nasıl? Ege'de de hala özellikle Ege kıyılarında yağmur kendisini gösteriyor. Çanakkale'nin iç kısımları, Balıkesir ve İzmir civarlarında yer yer kuvvetli yağışlar görülebiliyor bu saatlerde. Aynı zamanda Afyon, Antalya'da şu an yağmurdan etkilenen şehirler arasında. Peki ilerleyen saatlerde yağmur nasıl olacak? Hep beraber bakalım. İlerleyen saatlerde de bu yağmurun Marmara, Ege ve İç Anadolu, hatta Orta Karadeniz kısmını etkileyeceği tahmin ediliyor buradan hareketle. Tabii ki sadece yağış için değil, yağış alan bölgelerde özellikle fırtına riskine karşı tedbirli olunması çok önemli. Yarın sabah saat 7'de güncel hava durumunu paylaşmak adına tekrar karşınızda olacağım. İyi günler.